Ne olacak videoda ne oluyor ki sanki?
Arkadaşlar, Ekol Lojistik ve bizim lojistik ortak konvoy düzenliyoruz. Ekol Lojistik sanal ekip olarak herkese hayırlı konvoylar diliyorum. Diğer ekip de aramıza hoş geldiniz. Herkese keyifli konvoylar, iyi yolculuklar.
Tamam.
Adam geçiyor.
Benim arkamdakiler hızlanın biraz ya, koptunuz.
Dikkat et.
Beyler solunuza dikkat edin.
Arkadan adam geliyor.
Solunuza dikkat edin. Aynanıza bakın.
Tek şeritte azami 60 beyler, haberiniz olsun.
Beyler solunuza dikkat edin.
Bu adam çok sıkıntı yaşatacak bize ya.
Kim o?
Bir yabancı. İnşallah düz gider. Ha düz gidiyor. Adama yol verin.
Evet, aynen yol verin. Sıkıştırmayın kimseyi.
Adam bir sola döndü, dedi bir sağa döndü.
<laughs> Asayiş Ekol Enes Doğan. Şu araya Valker girmiş GLX.
Abi sollayacak o şimdi ya.
Oo Kadir sana vurgun arkadan dokundu, dokandı.
Cüpte de kanka. Cüp. Sıkıntı yok.
Tekeri kaydı. Patlatmış abi tekerini.
Patlak benim tekere ya.
Bizim hoca olsaydı başka bir şey derdi de. Neyse demeyeyim şimdi.
Bu adamı böyle yazmazsa gitmeyecek bir yere.
Beyler birazdan ölüm yolu olarak tabir ettiğimiz yere geliyoruz. Tamam. Orada dikkat edin.
Lazali'de acayip şey var ha. Lag var. Takıldı kaldı.
Beyler, solunuza dikkat edin dönüşlerde, tamam mı? Adama yol verin.
Aynen.
Aynen artırın.
Hazar bas, Hazar bas.
Abi öndekiler durdu, kusura bakma.
Onur kardeşim.
Cem abi şimşek çakıyor.
Bizim lojistik.
Buyur.
Önündekiler iyi mi gidiyor?
Yok abi Mustafa taktı da.
İyi, sıkıntı yok. Bir şey olmaz ya.
Beyler tam yokuşta kaldınız. Devam edin Furkan.
Beyler yokuşlarda araba çekmiyorsa biraz hızlanın.
Arkamdaki yavaş gel de.
Burası çok güzelmiş ya bu dönüş.
Mesafe bırak.
Cem abi sen bana bir yılan oyunu gösterdin ya.
Evet.
Aynı onun gibi oldu. Şuraya baksana.
Ben şu anda kayıt alıyorum. Çok güzel bir görüntü oluşuyor ya.
Beyler ileride...
Slither yiyor mu?
Abi adam trollüyor galiba diyecektim bizi. Ne yapmaya çalışıyor?
Kim o? Yabancı mı?
Yabancı abi. Neyse kenarda dörtlülerini yakmış bekliyor.
Valeri
Çabuk olun biraz. Takılmayın adama.
Videoda mısın Cem abi?
Videodayım, videoda.
Report edin ona.
Aynen.
Ha sorry dedi.
Aynı anda hem aşağıda çıkanları çekiyor hem de yukarı çıkanları gösteriyor. Bayağı güzel oldu.
Adama korna çalalım.
Şöyle abi sıfır kamerası yukarıdan bir fotoğraf alsana.
Ya videoda alıyorum.
Virajda durun diyor. Olmuyor ki.
Burada olmaz.
Durmamıza gerek yok ya.
Cem abi video çekiyor. Nasıl fotoğraf atın?
Ben videodayken fotoğraf alamıyorum.
Yukarıda çekeriz fotoğrafı. Sıkıntı yok.
Tamam videoda alsın, biz videodan alırız onu.
Zaten ileride büyük bir petrole geleceğiz.
En arkada Koray'la Lazali var değil mi?
Mehmet, kilometre tam 320'ye geldiğinde durursun.
Tam 320'de duruyorum abi.
Koray, Koray benim yanıma gelince haber ver Koray sen.
Sağa çeker durursun.
Benim yanımdan geçince haber.
Abi?
Benim yanımdan geçerken haber ver.
Beyler 50 ile gelin, burada yokuşlar belli olmuyor ne zaman nerede çıkacağı.
Sen bu yolu bilmiyorsun o zaman.
Çok kullanmadığım için.
Geldim herhalde abi.
Tamam geçtin sen beni gördüm.
Konvoy kopmadı değil mi?
Yok yok.
Yok, 10 numara.
Devam et, devam et.
10 numara.
Çok güzel. Çok güzel. 60'a kadar çıkıyoruz. Fren mesafesini koruyoruz.
Otobanda değil misin lan?
Otobandayım da arka biraz toparlansın. Onu
Evet.
Arka toplu.
Bayağı bir şey var. 2'den sonra bayağı bir kopma olmuş.
Evet o arkadaşlar 60'tan biraz yukarı çıksınlar, mesafeyi kapatsınlar.
Furkan, sen mesafeyi önündekinden korursan seninki çok yakın öndekinden.
Tamam abi tamam ben ayarlıyorum.
Çok geride kalan arkadaşlar hızını biraz artırıp arkada önündeki arabayla kapatabilir mesafeyi.
Tolga'yla Murat'ın arasındaki mesafe çok güzel.
Azami kaç Mehmet?
Azami şu anda en önde 3 araba 60 kilometre.
Tamam.
Hızla.
Valla ben 63'e sabitlerim.
Kadir'den sonra gelen kim?
Tolga yavaş gidiyorsun Tolga.
Murat olması lazım.
Murat seni geçmiş. Murat senin önünde. Murat Mehmet Ali geliyor.
Mehmet Ali, Mehmet Ali.
Abi ben kaza yaptım şeyde. Ölüm yolunda arkadayım şu anda.
Azami bir el at vur ya lütfen.
Arka toparladı abi. 80'e çıkartıyorum hızı.
Arkada tamam. Beni takip ediyorum. İki kişi kaldı. İki kişi kaldı.
İbrahim abi lagın nasıl?
Hadi beyler 80'e çıkıyoruz.
Şu an fazla yok.
Yol daralıyor. Ters yöne giriyoruz yol çalışmasından dolayı.
Mehmet abi.
Efendim.
Şey fotoğrafı unutma ha.
320 kilometre.
Fotoğraf derken?
Fotoğraf çekeceğiz ya.
Ya mekanı ayarla açık bir yer varsa.
O bizden değilmiş herhalde ya.
Kim?
Cem abi mi karşıdan giden?
Karşı şeritten gelen sen miydin abi?
<laughs> Evet.
Kullanıcı çıkış yaptı.
Aynen John aynen benim.
F5 kapalı ya abi, <laughs> görmedim.
Tamam çektiyseniz gidelim ya, bekleme yapmayalım.
Biri düştü.
Devam edin siz, devam edin.
Tamam.
İleriden dönebilirsem.
Çıkıyorum beyler.
Tamam, İbrahim abi.
İbrahim abi dur yazmış.
Hız sınırı şu anda
Beyler arkanızdan bir tane şey geliyor ha.
Abi bir dakika bekleyin.
Mavi arabalı biri geliyor.
abi yetişin. Bekleme yok artık.
İbrahim abi beraber yetişiriz biz. Sıkıntı yok.
Murat çık, Murat.
Arkanızdan bir tane mavili geliyor ha, dikkat edin.
Tamam abi. 80'le gelin beyler, 320. kilometrede benzinlikte duracağız.
Murat.
Murat çık Murat.
Abi önümde
Az geri gel çık.
Yol verecek var mı?
Baki.
Tamam tamam. Şu adam çıktı.
lan. Abi
Ben Enes abinin arkasına geçtim, haberiniz olsun.
ben nereye geçeyim? Kadir abi.
Sen Furkan'ın arkasından gel.
Tamam.
Ben nereye geçeyim Kadir?
Sen abi Allah'a emanet.
Kadir, bu benzinlikte mi veriyorsun?
Ha, tamam.
Yok yok durdun ya yeter.
320'ye kadar durmuyor muyuz?
Yok yok durma, devam et. Zaten benimle gireceksin.
Tamam.
Azami.
90.
Araba geliyor, dikkat et.
Mustafa biraz basar mısın?
Valla bastığı kadar basıyorum ben.
Koray çok şanslı var ya.
Arızanız yoksa Bern'e girmeyelim hiç.
Sol şerite geçin beyler.
Bende var da çok değil abi. Devam edin, başkasında da yoksa.
Sol şerite geçin çünkü ana yola çıkacağız. Diğer yabancı girmesin araya.
Yabancı petrolde durdu.
Şu sağdan giden arkadaş kim? Sağ şeritten giden. Mehmet Ali. Lütfen aracını sola al. Sağ şeridi kapatmayın arkadaşlar.
Ben sağdan gidiyorum.
Pardon, sol şeridi. Sağ diyorum.
Enes abi bir drop oluştu. Az kalsın gömüyordum.
Ya bende var ya. Aynen.
Arada oluyor, sıkıntı olmaz. Koruyoruz
Az önce de hazarda oldu, yüreğime iniyordu ya.
Dorse alınmaz, sıkıntı yaşamaz.
Aynen. Korktum bir anda, aniden kökledim, bir de aynadan arkaya baktım gelen gömen var mı diye. Allah'tan arkadaki mesafedeydi.
Aynen.
Oo, 90'la viraj dönüyor.
Bende mi oldu?
Yok yok, Enes abi de.
Benim arkamdaki kim?
Kökte vallahi Furkan.
Sol şerite geçiyoruz beyler.
Gelmem.
Tek şerit, yavaş gelin, dikkatli gelin.
Sana bilerek yok.
Ana devrildim.
Beyler, duydunuz mu dediğimi?
Aferin. Tamam.
F7 çek direkt F7.
Tek şerite düşüyor yol.
F7 çek Koray, bekle bizi orada. Biz geliyoruz.
Bürüçe atıyor abi.
Bülüçü atıyorsa mecburen geleceksin.
Nereye geleyim?
Ber.
Berne ışından gel. Ekran Berne ışından.
Abi ben ışınlamayı bilmiyorum.
Şey varken ışınlanamıyor ki yük varken.
Sıfır kamerasıyla ışınlanır.
0
Multiplayer de çalışmıyor.
Çıksın
yok, single'da yapar.
Single'a gir gel.
single'dan gitsin.
Abi ışınlanmayı bilmiyorum.
O zaman mecburen geleceksin Koray.
Evet, yolu takip et getirir. Sormayan neredesiniz diye.
Aynen. Azami 90 beyler. Öndeki arabayla mesafesi çok azalanlar bassın kapatsın mesafeyi.
Mesafeyi korusun lan, niye altın dibine yaklaşsın?
Çok arkada kalanlar için söylüyorum.
Bir şey olmaz.
Ben Murat'ın arkasındayım.
Bir şey olmaz o.
Benim korna niye çalmıyor ya?
Saatte atmıyor ya.
Beyler yavaşlıyoruz, ileride sağa dönüş var.
Cem abi televizyon mu açık?
Yok. Ezan sesi geliyordur.
Halen okunuyor mu ezan?
Okunuyor. Bitmedi.
Daha demin bizim buradan okunuyordu. Kayseri'den okunuyordu.
Şimdi de burada başladı.
Aynen.
Sağa giriş var, arkaya yavaş.
Abi Berlin'deydiniz değil mi?
Bendeyiz ben.
Berlin değil Bern.
Bern.
Bern. Şehre girdiğimiz 50'ye düşüyoruz beyler.
30, şehir 30. 90 alanı uzatın biraz.
30 30.
Mehmet.
Tamam 30. Efendim.
Şimdi kafede oynuyorsun ya sen, bu adam kendi kendine ne konuşuyor diyordur millete.
Yok yok. Tanıdık, sıkıntı yok.
Tanıyorlarsa sıkıntı yok.
Kimse kalmaz zaten abi. İki kişi var.
İnternet kafelerin kötü yanı da o işte. Herkes eve bilgisayar aldığı için kafeye
Aynen abi.
Mehmet 10 lira bana ver.
Mehmet abi eve bilgisayarı alamaz mısın?
Şu anda hayır.
Ha.
Mehmet abi sen internet kafeden mi oynuyorsun?
Aynen.
Evet.
Mehmet.
Senin kendi internet kafen mi yoksa?
Hayır.
Tamam.
Hangi internet kafe?
Günlük 30 kağıt veriyor.
isim vermeyin arkadaşlar.
İldem'de.
Kafe ismi vermeyin.
Evet, İldem'de sadece o kadarını bil yeter.
30 kağıt ödeyip gidiyor.
Tamirhaneye girecekler var mı?
Ben varım.
Benim yok %2.
Tamam. Girin arkadaşlar. Girin.
Murat da şehir içinde şey oluyor. Lag oluşuyor.
Furkan.
Furkan arkamdan geliyor.
Gelsin ya, arkam ona emanet.
Abi burada 5 dakika mola verelim mi?
Olur.
Verelim.
Tamam. O zaman 5 dakika içinde 5 dakika içinde herkes halletsin işini.
Arkalara sponsor olduk biz.
Kaptanımız Mehmet Bey.
Efendim?
Abi 10 dakika 10 dakika olsa.
Lavaboya koş.
Oo, araba kendiliğinden gidiyor. Arkamdaki yavaş gel. Araba kaydı.
Beyler yavaşlayın.
Ben tamirhaneye gidiyorum.
Beyler arıza var. Tamirhaneye gidiyorum, solluyorum.
Yok öyle bir şey ya. Dön.
Arkamdan gelenler beklesin. Murat takıldı. Terse döndü Murat.
Arkadaşlar sıranızı kaybetmeyin. Aklınızda tutun. Önünüzde kim vardı aklınızda tutun.
Önümde sen vardın.
Mesela ben. Mesela ben.
Enes abi ne örüyorsun?
Aklımda çok.
Murat sen niye terse döndün ya?
Abi şeyi alacağım. Moladayız ya şu anda.
Ha, anladım.
Furkan beklesene.
Bak
Yanlış anlamayın ha. Direği falan almaya çalışmıyorum yani.
Yaptım oğlum ben.
Furkan gel arkama gel.
şu F9.
Geleceğim de ilerlesin.
Ben 5 dakikaya geliyorum abi.
Tamam.
Çıkınca gelecek ya. Biz çıkınca girecek. Tamirdekiler çıkınca girecek.
Abi herkes eski sırasına geçsin mi yoksa aynı mı?
Yok yok, aynı aynı.
Eski eski. Aynı işte.
Ben döneyim de böyle biraz.
Değil mi abi?
Arkadaşlar Ekol Lojistik'te bir konvoyun daha sonuna geldik. Katılım sağlayan herkese teşekkür ederim. Bir sonraki konvoyda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.